Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batman Arkham City oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Aha. Zil çalıyor.
Oh God, it's him!
Koş. Telefona bak. Ha, güvenli değil etrafım. Gel bakayım.
Face or legs? Which one do I break first?
No, look, don't hurt me. I'll talk.
Of course you will.
Çabuk çabuk çabuk. Tutacak şimdi telefon.
Find my phone, Batman, or the killing starts.
Tamam. Nerede abi? Bul bakalım. Lan nereye girdin? Aa, deliye bak. Hızlan abi, hızlan. Çabuk. Lan hadi. Ya ne çok takıldım be adam be. Atla artık. Git, yürü, koş. Uç. Heh. Oh, sonunda.
Can you imagine the vagrant's surprise when I grabbed his knife from his hands? It was instinctive.
It was beautiful. In one movement, I sliced out his throat and gave him the gift of salvation. It happened so fast, but I felt every joyous sensation. The blood sprayed over my face, and I saw what little life was left in his eyes leave. But then it was over. I felt lost. Like it had been meaningless, that no one would acknowledge my sacrifice. And then it happened. Without realizing what I was doing, I plunged the knife into my forearm and cut deep. It was incredible. I felt my body elevate to a higher place. It had become a temple to my work.
Tamamdır abi. Yerini tespit ettik. Şimdi oraya gideceğiz ha. Bunu indirelim abi. Önce. Tamam. Buraya gireceğiz. Bak normalde mesela kancamızı geliştirebilmemiz gerekiyordu. Hiç geliştirme yapamadık. Ben anlamadım yani. Aa. Çekebiliyorum. Yapabiliyor muyduk? <laughs> Unutmuş muyum ben acaba? Bu ne abi? Burada şey var. Sigorta.
Can you feel the time approaching, little pigs?
Ha, şurada. Tamam, oradaki sigortayı patlatınca şunu açabiliyoruz.
Carved on my arm. <laughs> Your entire lives have been accelerating to this.
Buradan nereye gideceğiz?
<laughs>
Bizi görmemesi de lazım değil mi?
My body dedicated to your memory.
Yani şöyle geçeceğim galiba. Allah, suya girdik.
<laughs>
Şey mi yapacağız abi? Suya bir tane bundan mı atacağız?
You I will gut like fish.
Buraya değil.
<laughs>
Heh.
Your life is over. Accept and prepare
Hop. Acık. Su bir yükseliyor bir alçalıyor bu arada.
into the oblivion of nothing. This is all too much fun, isn't it, Piggies? I'm enjoying myself so much. I nearly forgot to give Batman another call. Come on, Batman. Where are you?
Geldim geldim.
This isn't right.
Sonra kapıyı neden açamıyoruz? Ha, buradan bunu halledeceğiz direkt. Camdan.
This is not over. It cannot be over. My blade will bathe in the crimson rivers of blood that will pour from the holes I cut into your body. You cannot deny me the mark. I need to make the mark. It's all I have left.
Kafesledik abi sonunda ZZ. Dava dosyası kapandı. Kullan. Bu ne? Şimdi o elektriği kullanıp mahkumlarla konuşabiliyor muyum?
That psycho looked into my eyes and told me what he was gonna do to me. I've never been so scared.
He's locked up now. You'll be safe here.
Tamamdır. Diğeriyle de konuşalım.
I owe you, Batman. This maniac was talking like he was gonna cut us up.
He was. You'll be safe here for now. He's not going anywhere.
Tamamdır. Şimdi şey yapacağız abi. Geri mi döneceğiz? Geri dönelim. Buradan nasıl geri döneceğim ki? Dönemem. Aa, şuradaymış lan şey. Elektrik. He. Burada kalmam gerekiyor. Buradan fırlatacağım şeyi. Kumandalı Batarang'i. Böyle elektriği alacağız. Sonra nereye gideceğiz kim bilir.
Aa, burada da bir tane şey var. Soru işareti. Gitti. Uçtu gitti. <laughs> Buradan bir yerden gideceğiz galiba. He, şurada üst taraftan gideceğiz. Lan Allah. Tamam, yolu çözdük. Yolu çözdük. Tamam tamam, yapacağız yapacağız. Tamam, bu kadar basit abi. Bu kadar basit ya. Ha, şey yapabiliyorduk lan. Dur. Böyle gidebiliyoruz sonuçta değil mi? Ama buraya gitmemize hiç gerek yok ki, var mı? Şöyle şunu. Lan nereye atladın? <laughs> Tamam. Nereye? Oğlum ne yaptın? <laughs> Korktu adam. Tamam. Buradan mı çıkalım? Heh, yukarıdan şimdi geldiğimiz yerden. Tekrar şurası mıydı? Çıkalım abi. Oraya ulaşabiliriz bu şekilde. Tamam. Bir tane daha vardı. O nerede acaba? Dur. Acaba nerede? Buraya bir git bakalım. Ha, buradaymış bak. Buradaymış. Hop. Oraya nasıl gidebiliriz şimdi? Ha, şöyle yapabiliriz abi. Buraya çıkabiliyoruz. Şuraya bir tane buz atalım. Buradan oraya atlayamaz mıyız? Böyle. Lan çarptık galiba. Canımız azalıyor mu böyle olunca? Tek şöyle yapalım. Heh. Tamam. Bunu da kaçmamız lazım buradan. Kaçamadık. Tamam. Çok iyi. Şimdi çıkabiliriz abi.
Görevi başarıyla tamamladık. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.